Merhaba arkadaşlar, bu güzel bir birlikte yanımda Ayşe ile birlikte Barry'in hapisanesi 2. bölüm. Neredesin?
Yukarıya çıktım ben.
Ne ala? Ne ala? La işte biri top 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 yes yes.
Aa!
Ayşe gibi tuvalete baksana.
Bu arada o
He?
Bu arada o
Değil. Cebeli top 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 yes yes. Cebeli top dip dip.
Ben gelemedim. Seni bekle.
Ne ara gelemedin ya?
Allah. Kafam kırıldı. Biri benim kafamı kırdı. Ayıptır.
Ha sormaz. Ayşe biz soru sormuyorsun ki ayıptır sorması diyorsun ikide bir.
He. Ayıptır sanırım. Ayıptır.
Oo, laf soktu.
Ha Allah.
Kırdım.
Seni bekle, öldürdüm.
Ne nasıl bir beceri Allah aşkına.
Yan atlayınca daha güzel olur. <laughs>
Ne yapınca daha güzel oluyor?
Yan atlayınca.
Yan atlamak derken?
Yanıt vermek demek yani.
Yan anlamadım.
<laughs>
Ben direkt basıp koşacağım.
Ama beni yakalıyor. Yakalamadı. Uuu, enteresan.
Beni de yakalayamıyor. Bak yetişirsem vallahi o.
Çok yavaş koşuyor bu arada.
Lan! Kenardan düştüm.
Ben yakalandım.
Ve kenardan düştüm.
Ben yakalandım.
Nasıl?
Böyle daha kolay olacak.
Heh. Geldim. Ne oldu la?
Bekle. Ben öldüm, beni öldürdü.
Tamam.
Ha, tamam geldim.
Niye?
Ha. <laughs> Lan!
Niye ki?
Ölecektim senin yüzünden. Kafana çıktım. Yanlışlıkla. Aa, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Trollüm ya.
Beklemek zorundasın.
Ayşe zaten basmamış mıydın?
Bastım.
He, o giden sen değilim, pardon. Karakterin herkese benziyor çünkü.
Ah ama yani.
Yap bir gelemedi ya. Noob.
Ha, ne ben noob muyum?
Ne noob. Noob ya. Tamamen noob.
Ben tamamen noob'um hakikaten ya. Bir at.
İkincisiydi değil mi?
Acaba neydi acaba?
Evet, ikincisi.
Kaç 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 kaç. Ana düşemedim. Pardon.
Ay.
Kazıyorum senin kafana.
Geldim.
Haha. Dur bir saniye.
Burası çok kolay. Aga hep burada takılmıştı derken düştüm.
Ben köprüde iyi değilim arkadaş.
Ben köprüde çok iyiyim. Köprüde o kadar kötü değilsin Ayşe. İyi de değilsin ama neyse. Lan! Ha.
Nasıl iyi değilim acaba ben? Bir atışta gittim. Ama şeytanlısında gidemedim bu arada.
Gittim lan.
Orada 8 milyar kere denedim yani.
Şama düş. Geldim ya, beni bekle.
<laughs>
Bunun zor modunda burada şeyler çıkıyor.
Evet hadi ben gittim.
Kana geliyorum. Gel ve
Ölecek.
ye.
Hadi eyvallah.
Geldim.
Ben de geldim. Kızın ölmesini istiyorum.
Hangi kızın?
Bir tane kız var. Onun ölmesini.
Ben çıkıyorum.
Ben de zaten çıkarım. Aa hayır, kapının önünde bekliyordu bende.
Ben asla durmayacağım.
Sen beni bekle.
Evet, ne zaman geldim be, çok yavaşmışım.
Bas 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 kaç.
Bastı.
Öldüm. Evet ya, beklemek zorunda.
Ben
Bekle bekle geliyorum.
böyle aşağı gelince ben gideceğim.
Ben bastım.
Sen de bastın değil mi?
Aç.
Bak şimdi aşağı geldi benimki. Tamam ben gidiyorum.
Benimki de geldi. Koş koş koş. Birinci satırda yakalıyor bu arada. Allah öldüm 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 öldüm.
Nasıl öldü?
Ölmedim ölmedim ölmedim. Tamam sakin ol.
Ben yere düştüm tekrar.
Ben de yere düştüm. Yan atlarken yere düştüm.
Heh. Yan atlamak ne demek?
<laughs> Yan vücutla atlamak demek.
Ne şu mu?
Yahu artık yeter.
Ne ben geldim.
Ben de geldim.
Bak aynı anda basalım ne oluyor? Aynı anda basalım dedim.
Ben kalktım orada.
İn Ayşe in. Ya in ya.
İnmiyor.
İn bakayım. Güç.
İnemiyorum. İndi.
Hadi aynı anda basın.
Asansörüm yok şu an.
Tekrar çağır.
Ben yeniden doğdurdum.
Bak aynı anda basacağız.
Gelecek geldi.
Tamam.
Bir.
3, 2, 1.
Bastım.
Aynı anda basma, sen geç bas.
Yo sen benim yanımdasın.
La bende niye böyle gözüküyorsun?
Sen dedi ben de öyle gözüküyorsun. Ha şimdi ayağa kalktın.
Geldik.
İşte burada dünyanın en kötüyüm ben.
Ne burada ben en iyiyim.
Ha Allah.
Ha!
Zıplama tuşuna basmadım ama.
Allah!
Sonra öldü galiba.
Öldüm.
Aa! Yan atlamayla kendimi kurtaran ben.
Ben yan atlayacağım artık.
<laughs>
Artık yan atlayacağım bak. Bak yan.
Aa öldüm.
Bak yan atlayayım mı? Hop.
Geliyorum belki.
Öyle değil de.
Göremedim ki.
Yan atlamak öyle bir şey değil.
Nasıl?
Bilmem, sırrını söyleyemem.
Bak şöyle işte yan atlamak.
Söyleyemem sırrını.
Dur lan.
Ay.
Ha ben düz atlıyorum.
Zaten düz atlaman lazımdı burada. Aa, ben sürekli şurada ölüp duruyorum ya. Sinirim bozuldu.
Ya. Hop sarı da atla, sarı da atla, sarı da atla. Ya son anda.
Allah Allah Allah.
La bu nasıl?
Ne yapıyorsun ya?
Ya zıplama tuşuna.
Konser veriyor. Siziyor ben. Konser verme. Ah.
Ne zıplama tuşuna basamadım ya.
Amin. Ama sen daha orada mıydın? Ben diğerlerine geçecektim ki ölüverdim ben. <laughs> Ya teyzem ya. Senin yüzünden öldüm.
Tamam.
Ya sen öl. Öl, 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 öl.
Ya ölme ölme.
Hayır.
Ya nazar değdi ya. Ne yaptın? Zor modda burada ikide bir o butona basman gerekiyor.
Evet, biliyorum. Oynamış.
Kesin oynadın ya.
Evet, zor modu oynadım. Şeytanlı da oynadım.
Kesin benim hesaba girip oynadın.
Hayır, şeytanlı da oynadım.
Bu arada arkadaşlar SOK 0 hesabından oynuyorum. SOK diyorum, seyidopro.
Ay, ölüp duruyorum ya.
seyidopro 0.
İstemiyorum ya. Pro değilim ben ya.
Hadi ya. Senin adın seyidopro. Senin adın...
<laughs>
Ya neden?
Ben burada proydum neden?
Hadi. Hadi.
Ölüverdim.
Hadi. Tamam. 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 Hadi.
Ölüverdim.
Hadi.
Ben çok güzel yapıyorum gerçekten.
Hadi. Hop.
Gerçekten güzel yapıyorsun bu arada.
Hop.
Sen bir şahanesin. Ben şu üçüncü de.
Yes!
Nedense ölüyorum. Ama nedense ölüyorum.
Yapayım mı? Yapayım mı? Bakın arkadaşlar şimdi aşıyı yapımı. Oynama!
Allah. Yaptım.
Tamam hadi değişelim 2 dakikalığına.
Battın.
Bir dakika arkadaşlar tamam.
Ben tutmayacağım.
Hop.
Seni bekleyeceğim.
Ne ben düştüm dur. Tablete alışamıyorum ki.
Kendimi bekleyeceğim.
Neden Ayşe senin bilgisayarın yok?
Gelmişsin.
Ne?
Gelmişsin.
Dur lan. Dur lan. Hadi.
<laughs>
Aa, çıktım çıktım. Hadi düştüm ya. Nasıl bir Tamam geliyorum.
Komedisin. Aa, çocuk ikide bir yürüdüğü için öldü. Kafadan kontak herhalde. Sürekli yürüyor. Bu arada çocuk yürüdükçe yürüdü, kazandı.
Tamam hadi.
Şenol ne yapıyorsun? Jet hızında koşuyor her <gasps> Şenol! Basket!
Hadi yaparsın. Yapamadım.
Ya neden?
Seni öldürüyorum Seydomer.
Ya ne yapıyorsun?
Ana.
Pit kola ne lan?
Ne yaptım ben? <laughs>
Hadi Seydo.
Aa, gelmişsin ha.
O ben değilim.
Ya ben neden yürüyemiyorum ya? Üf. Gıcık oldum.
Büyük tuşa bas.
Büyük kuş ne ya?
Ya ortadaki tuş.
Hey.
O tuş. Anla şunu.
Başladım. Ama yürüyemiyorum.
Ya şuna bassana.
Başlıyorum ki.
Ha tamam.
Hey, tamam.
Ha, geliyorum.
Hadi gel de göreyim.
<laughs> Geliyorum bir dakika. Bak bir de gelirsem.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya ne oluyor ba?
Atlıyorum.
Hayır.
<laughs> Atlıyorum.
Baştan başlamam ki zaten.
Baştan başlarsın.
Başlamam. Atla lan.
Ölüyorum. Anladım. <laughs>
Ya ne yapıyorsun?
Tamam ben yaparım.
Hmm.
İşte zıplıyorsun değil mi?
Ha ha.
Allah, ne yapıyorsun? Nasıl alıyoruz? Ana.
Ne yapıyorsun Ayşe, senin hızın yok mu şu an ya?
Seni baştan başlattım.
Ya neden ya? Benim troll bir kardeşim var yani.
<laughs> Sen atla dedin.
Ya ben orada checkpoint alıyoruz sandım.
Checkpoint almadın ki.
Tamam hadi. Ben gidiyorum.
Yaparsın be kızım. Yaparsın annem Can. Cansın sen çok tatlısın. İşte yaparsın.
Önümdeki sen misin?
Evet. Yap.
Düştüm.
Ben de düştüm.
Hadi.
Hadi yapar.
Gözüm kapalı yapacağım lan.
Çok tatlı.
Hayır düştüm.
Öldün zaten. Nasıl düştüğünü anladın acaba?
Gözüm kapalı yapacağım. Ay, alıyor mu?
Olmadı.
Düştüm.
Öldün.
Kaçıncıda düştüm arkadaşlar söyleyin. Hala gözüm kapalı. Yes.
Yapıyorsun be kızım. Sen iyisin bu oyunda kızım. 2 saattir bunu uğraşıyorsun kızım.
Yaptın mı?
Yapamadım kızım.
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Gözün kapalı yapsana. Hadi, hadi yaptım bebeğim.
Tamam lan. Dur şurası değil mi?
Görüşürüz evet. <laughs> Allah evet.
Hadi bak sana güvendim ha.
Gözlerin açık bu arada Hero.
Ya bahane ya. Gözüm kapalı.
Gözün kapalı yapabiliyorsan yap. Gerçekten yapamam.
Ne ezberlesem yapacağım da o kadar ezberlemedim.
Yani ezberlemedin mi?
Ya hayır. <laughs>
<laughs>
Yeter. Ya duraklayarak yapacağım ya yeter.
Hadi Ayşe yaparsın.
Yapamadım işte. Şöyle başa gelir mi?
Yok.
Çok iyi olmuştum ama sonucu da ölen ben.
Hadi. Hadi. Yes. Sakın değişme.
Ya lütfen bekle. Bekle, bekle, bekle. Allah, ne yapıyorum ben? Arkadaşlar.
Ayşe bak gelirse vallahi. Bak sana ödül vereceğim. Harçlık param sana vereceğim.
Evet arkadaşlar. Çok gerildik.
Ama yarısını.
Maç başlıyor.
Ama yarısını.
Maç çok heyecanlı. Ayşe Meva.
Ayşe sen...
Ayşe Meva zıplıyor. Ayşe Meva.
Hadi Ayşe.
Ayşe Meva.
Hadi.
Ayşe Meva direğe çarptı.
Ver ver.
Ayşe Meva. Sen şimdi beni şarjını giderirsin.
Ayşe bak.
Ayşe Meva yolda.
Gelirsen harçlığımın yarısını vereceğim.
Ayşe Meva. Ayşe Meva geliyor. Ayşe Meva yaklaştı. Ayşe Meva'nın 150 metresi kaldı. Çok yaklaşmış. <laughs>
Kime? Ya ver.
Arkadaşlar Seydomer geçti. Ana. Şimdi Ayşe Meva koşuyor. Çok hızlı, tazı gibi. Ama zıplayamıyor tabii ki de. <laughs>
Düşmedi düşmedi arkadaşlar.
Evet, maç başlıyor direklerde.
Bak.
Top ağlarda.
Bak gelirsen valla.
Çocuk bekliyor. Orada değil mi? <laughs>
Ayşe'cim.
Sonuncu da bekliyor. Çok güzel spikeri.
Hadi Ayşe.
Hadi lan.
<laughs> Ay iki kere zıplama ya ver. Ya ver ver.
Top direkte.
Bak.
Yahu yahu yahu.
<laughs> Tableti yere düşürdü.
Sağ olsun benim için kırılmıyor.
Üstünde bir tane çizik yok. Vallahi yok bak.
Geliyor. Geliyor.
Ya hadi ya.
Geliyor.
Ya gidiyorum bak.
Yaklaşıyor.
Bunu da yapamazsan gidiyorum ha.
150 metresi kaldı. Seydomer sabırsız şekilde.
Bak boşuna geçiyorum zamanımı.
100 TL sana veririm.
Hadi. Sen de çabuk gel Allah aşkına.
Ya spikerlik bu kadar kolay mı zannediyorsun sen?
Hadi.
Ya orada çift kere
<laughs> Ya bana ne ya.
Şeyler küstüm. Arkadaşlar.
Hadi bak. Son bu. Yemin ederim son bak.
Ama arkadaşlar, spikerlik bu kadar kolay bir şey değil yani.
Ayşe susalım. <laughs> Ya psikolojim geri tepiyor.
<laughs> Biliyorsunuz.
Yeter.
Spikerlik bu kadar.
Bak yeter bak. Gelemezsen bak o da tekrar iki kere doluyor.
Hadi yaparım ben. Yaptım işte bu. Kızımsın ya.
Hadi be ya sonunda ya.
Hortladım o sırada.
Vallahi mı?
Evet. Spiker. Hayır gerçekten değil. Oyun osurttu beni.
O nasıl?
Yaparsın. Ne? Sallanma odası. What? What dedin bana?
Oraya gir.
Dedim tuşa basıyorum herhalde.
He gir. Baş.
Sandalye kim aldı?
Merdiveni al.
Aldım, seni takip ediyorum. Çocuk.
Ne?
Kafanı neden sallıyorsun? Ayıp bir şey.
Ben sallamıyorum bak. Şu havalandırmanın altına koy, sonra tırmanacağım.
Bak sallıyor.
Bunu açacağım. Sonra burada merdivene tutup çıkacağım.
Bakayım. Tamam. Şimdi Allah ne yaptın?
Ayşe 5 dakikamı buna harcadım ya.
Allah. Neden sallıyorum?
Tamam hadi gel.
Bir saniye.
Lan.
Açamıyorum ki şeyi. Dur ya, değil mi?
Ayşe tıklayınca açılıyor.
Yok, tıklayınca açılmıyor.
Çıkamadım. Kendi kime çıkamadım. Ayşe en yukarısına çık.
Neyi?
Bunun merdiveni.
Ha, açtım.
Hah. Lan ya ben gelemiyorum. Sen benimkinden mi tırmandın Ayşe?
Hadi gel. Evet.
Lan, lan bir gelemedim ya. Dur. Bu sefer de ben gelemiyorum.
<laughs> Evet. Seyidopro geliyor. Seyidopro atlayamıyor. Toplar direkte.
<laughs> Ya Ayşe ne yap?
Spikerlik bu kadar kolay değil.
Ya
İyi Ömer. Hadi. Çok sıkıldım. Kar yağıyor ya.
durmakta ben yaşlandım Ayşe.
<laughs>
Durmakta ben yaşlandım.
Ben. Sen zaten
Ayşe 5 dakikamı seni bekledim ya. Böyle video mu olur ya?
ama ben spikerlik yaptım.
Tövbe estağfirullah ya.
Allah çok zor. Şaka yaptım, bu çok kolay bir şey. Ama zor bir şey.
Bak zıplayınca kolay gidiyorsun. Ama öldüm.
Yeah.
Bak zıplayınca hemen gidiyorsun ama.
Şu merdivenden çıkacağız değil mi arkadaşım?
Evet. Bak zıplayınca hemen hızlı hızlı gidiyorsun.
Burayı hiç sevmiyorum. Ölüyorum. <laughs>
Oğlum bundan kolay şey mi var ya? Bundan kolay şey mi var ya?
Diyene bak.
Oha. Nasıl düştüm lan?
Bir saniye, ben nereye
Buraya Ayşe.
yaptım?
Sonra buraya. Sonra buraya. Sonra...
<laughs> Sonrasında yok.
Evet sonrası yok. Hadi.
Ben geldim. Bana kapat.
Ne ara geldi? Lan.
Tamam, kapatalım istiyorsan.
Acaba 5 dakikasını sen ne harcadın? Bu videoya koymam vallahi.
Şimdi başka vana nerede var?
Ya öldüm. Ben burada ne ara nooblaştım? Ayşe'yi beklerken galiba paslandım.
<laughs> Kapatalım.
<laughs> Ya yeter.
Ha, şurada bir tane daha var.
Ha. Hadi.
Allah öpecek.
İh.
Lan nasıl öldüm? Bir dakika.
Aşağı nasıl indim?
Hadi. Hop.
Ha, indim. Çok akıllıca indim ya.
Yap.
Aa.
Yap. Ya bir çıkamadım ya.
Ben ilk vanayı da kapattım.
Hah geldim.
Sen hala orada mısın ya?
Evet ha geldim. Oh be.
Allah tıkladım yanlışlıkla. Aa! Dur bütün
Tamam kapadım ilkini.
vanaları kapattım ben. Çık yolumdan. Öldürdün beni.
Yemin et.
<laughs> Yemin. Bakayım vanaların hep
Bir de yemin ediyor ya. Bir dakika Ayşe. Biz buradan çıkarken buraya gelemez miydik?
bilmem. Gelebilir miyim?
Bir dakika ben buradan şuraya atlamayı deneyeceğim.
Saniye ya.
Aa ölüyorum yine.
<laughs> Hadi Seyit Ömer ya, hızlı ol biraz.
Tamam şunu kapadım lan. Bir de bana diyor.
Nasıl atlayacağım ben buradan?
Bunları kapadım lan. Bir de bana diyor hızlı ol.
<laughs> Ana ölmüyorum. Ah, çok şaşırdım.
Tamam ben direkt öyle. Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Hadi ya, gelemedi bir türlü arkadaşlar ya.
Lan lan!
<laughs>
Nasıl? No! Neyse hadi.
Çok becerikli bir insansın ya.
Evet çok becerikli bir insanmış.
Ya seni bekliyorum. Yarın oldu yahu. Bu arada yere düşersen bir şey olur.
Yarın olsa okula başlamıştık Ayşe. Bugün pazar.
Hadi Seyit Ömer ya. Ben gidiyorum.
Tamam geldim hadi.
Aa, dur anam. Dur, şaşkınlık yaşadım bir saniye.
Ben geldim.
Baygınlık yaşadım.
Ben bunda ikide bir takılıyorum. Aynı yerlerde.
Ben geçtim. Geçtim anam, geçtim. Geçtim anam. Vereyim.
<laughs> Ayşe sen böyle gide gide geçemem.
Geçemezsin diyene bak.
Hadi, hadi.
Hadi yapamadım.
Bir dakika bu oyunda hızlı koşma var mı acaba?
Allah pardon.
Yes. Son aşama.
Arkadaş. Ya söyleme, bekle.
Ya son aşama.
Yavaş yavaş söyle.
Hızlı koşamıyormuşsun tamam.
Ha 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 ha. Aa, öldüm ya. Küstüm.
Ya ben yaptım. Hadi. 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 Hadi be ya. Sonuncu da gittim. Bu nasıl iş Duda?
Yap.
Geldim.
Bir saniye.
Hadi. Hadi. Hadi.
Aa, orada ölüyorum sürekli. Ben en sonunda ölüyorum.
En son. En son derken nerede? Hadi ya.
Bir tane daha var.
Ah yaptım.
Üçüncü var. Mesela bekle. Tam yapamadım. Evet, spikerlik yaparken atlamaya devam. Çok atlıyoruz.
Öldüm.
Ve
Ya baştan başladım.
evet.
Sen de mi öldün?
Evet. Canım benim.
Dur bir dakika. Hiç hareket etmeyeceğim. Burada zıplayabiliyor muyum öyle? Aa oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Bakayım. Aha, nasıl oluyor acaba?
E ben nasıl yapıyorum?
<laughs> İşte basıyorsun çünkü.
Ha, zıplayabiliyorum. Zıplayabiliyorum ama şey olmuyor. Yürüyemiyorum yani. Bak oluyor. Tamam. Hadi sondayım. İkide bir yapamadım. Ah be. <laughs> Ayşe orada uğraşıyor. Hadi ya.
Ben kapatıyorum bu.
Neyse arkadaşlar bugün bu kadar. Sonraki yerde görüşürüz. Hoşça kalın.